Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımıza göz atmayı unutmayın canlarım benim. Şimdi geçelim videomuza. Aşklarını Maldiv'de ilan eden Hande Erçel, Kerem Bürsin çifti iş için Bodrum'a geldi. İkiliye Erçel'in ablası Gamze Erçel de eşlik etti. Bürsin bir reklam filmi için merkezde bulunan mekanda çekim yaparken Hande Erçel ile ablası Gamze Erçel de e, Torba'daki bir otelde kamera karşısına geçti ve Kerem Bürsin'le olan aşkını herkesle konuştu arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmaya davet ediyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.